Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG'deyiz ve ban yedim. Ban yedim arkadaşlar. Dedi bakın. Emülatörde tespit edilen sıra dışı hareketler sebebiyle hesabın geçici olarak donduruldu. Lütfen emülatöründe son sürüme güncelle. Şu tarihte açılacak. 10. ayın 24'ü 2020. Bugün 08 yazıyor. Niye? Ne yaptım? 18, 13, 17, 37. Talep oluştur. Niye banlandım diye bir soru soracağım. Neden banlandım? Kullanıcı anılanmasının ihali. Ne? Eklenti program editörü kullanımı. Göstermeci dosyalarını. Arkadaşlar şu an ban yedim. 2 aylığına ban yedim. 2 aylığına. Peki şöyle yapabiliyor muyum? Bir saniye. Şuna böyle yapabilir miyim? He, böyle açılıyor ama o hesabım gitti ya. Of. Neyse arkadaşlar. Bu videoda böyle kısaydı ama hesabım gitti. Sizden birisi banlattıysa var ya, hakkımı helal etmiyorum o kişiye. Banlatan kişi kimse hakkımı helal etmiyorum. Ya da PUBG yetkilisi banlattı. Yani Barışçı gibi kişiler banlattı. Kim banlattıysa ben hakkımı helal etmiyorum. Bir şey yapmadım. Ya da şu videom vardı ya. Göstereyim. Nerede? Şu video arkadaşlar. Bu videodan dolayı banlanmış olma ihtimali var. Şu video var ya bak. Her yer kapalı. Ay açık pardon.
Hile yoktu arkadaşlar. Bak, yemin ederim ki hile yoktu ama bir tane şerefsiz banlatmış. O banlatan kişiye hakkımı helal etmiyorum. Burada şimdi ben o kadar rank kastım, bilmem şey yaptım. Şimdi her şeyimiz sıfırlanacak. Niye yapıyorsun? Ne iyi oynuyorum. Tamam, iyi oynuyorum. Niye banlatıyorsun? Ya hile yok. Bir bilmem bir şey yap. Bana uğraşmaya çalış. Bir sor. Sorgula. Araştır. Niye direkt bir insanı banlatıyorsunuz arkadaşlar? Bu bir şerefsizliktir. Tamam, mesela ben hileyim. Sen beni mesela, hatta ben hile değilim ama ben iyi oynuyorum. Sen beni hile sandın. Bir sor. Sor, sen hile misin? Hile var mı? Nasıl hile var? Sor. Ama yok, adamlar direkt banlatıyor. Bildiriyor. Niye? Yani benim ya arkadaşlarım bilir. Benim nasıl oynadım, bende hile yok. Bazen derim bende hile var, hadi oynayak derim. Ama ben iyi oynuyorum. Yani bende hile yok. Siz niye böyle yapıyorsunuz? Neyse, ben de artık Zula'ya falan girerim. Zula var. Ben böyle yok. Roblox falan oynarım ben de artık, yapacak bir şey yok. Roblox'a da beni ekleyin. Oynayalım. Adım Muhammed Altıra Ali 2701. Ekleyin, oynayalım. Yine psikolojim bozuldu ya. Ne yapacağım? Ha, niye çıkartıyorum, niye geri istek atıyorum Erdem. Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Banlatan kimse niye banlattı? Bu videoyu izliyorsa banlatan kimse niye banlattı yazsın. Bu videoya like istemiyorum. İstediğiniz kadar atın. İsteyen atsın, isteyen atmasın. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Of.